Arkadaşlar tekrar iyi pazarlar. Şimdi bugün size bizim mini süper oyun serimizden Athena 08 diye tabir ettiğimiz küçük oyuncu bilgisayarımızın bazı test sonuçlarını birlikte yapacağız. Octane Bench diye bir test programımız var. Direkt onu başlatayım hem konuşurken. Çünkü videoyu tamamen editsiz direkt kaydedip atacağım arkadaşlar. Yani ne oluyorsa her şey aynen, makaslama, kesme, biçme, düzeltme hiçbir şey yok. Siz ne görüyorsanız o oluyor her yerde. Bu arada CPU ID'nin Hardware Monitor diye bir programımız var. Bu programda bizim anlık göstergelerimiz ve maksimum değerlerimiz var. Yani ulaştığımız en yüksek değer derece olarak fan devri, megahertz vesaire ve anlık değer. Bu da minimum değerler. Test sonucunda maksimum değerleri de yorumlayacağız. Hızımıza bakacağız. Bu oyuncu bilgisayarı arkadaşlar normalde. Açıkçası profesyonel e-spor oyuncuları da dahil gerçekten piyasadaki en iyi oyun bilgisayarı olduğuna inanıyoruz. Herkesin ilgisini çekebilir. Çok küçük, taşınabilir bir çanta aksesuarı var. Yani ağırlığı tabii biraz ağır, yani bir notebook hafifliğinde değil ama son derece derli toplu, kompakt, çantasına koyduğunuzda alıp herhangi bir yere rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Bu arada önce profesyonel testler yapacağım. Sonra ikinci bir video çekip onda da oyuncu testlerini yapacağım. Aslında bu bilgisayar dediğim gibi oyuncu bilgisayarımız. Bunun iş istasyonu modeli de var. Tıpatıp aynı kasada. Fakat o henüz hazır değil. Onda yani bu ikisini de kıyaslayan video çekeceğiz. Ondaki sonuçlar biraz daha iyi, daha hızlı bir seri, daha performanslı. Fakat tabii fiyat anlamında da biraz daha yüksek. Oyuncu bilgisayarlarında tabii hedeflerimizden bir tanesi de fiyatı da çok makul bir seviyede tutabilmek. Dolayısıyla yüksek performansı sağlayaraktan fiyatı da rekabetçi bir şekilde o performansa göre piyasadaki en iyi fiyatı sunmaya çalışıyoruz. İş istasyonunda tabii daha iyi randımanlar var. Şimdi bu Octane Bench'ten azıcık bahsedelim. Octane Bench sitesinde referans tablosu var. Dolayısıyla biz bu testin sonucunu aldıktan sonra gidip orada kıyaslayacağız. Dolayısıyla işte 2060, 2080, 3060, 3070, 3080, 3090 gibi ekran kartları da başka ekran kartlarının sonuçlarıyla bizim aldığımız skoru değerlendireceğiz. Bu arada çalışırken Hardware monitörde anlık değerleri görebiliyoruz. 2000 MHz'in üzerinde şu an arkadaşlar ekran kartımızın işlemcisi çalışıyor. Bunun ne demek olduğunu bilen arkadaşlar varsa ne kadar yüksek bir hızda şu an yük altında devam ediyor ve yavaşlama yok. 2000'in üzerindeyiz devamlı. Bu normalde 1600'lerde dolanır. Yani normalde bir bilgisayarda büyük kasa dediğimiz. Memory hızımız da 8000'e yakın, 7891 MHz diye çalışıyor. Yukarıda da ısımızı görüyoruz. Anlık ısımız 78, en yüksek 78'e gelmişiz şu ana kadar. Ve testimiz de devam ediyor. Bu arada bizim bilgisayarlardan bahsedeyim. 20 yılı geçtik, 22 yıldır markamız tescilli bir şekilde üretim yapıyoruz. Ve 15 yılı aşkın zamandır da kasa üretiyoruz. Türkiye'deki tek yerli kasa üreticisi, Türkiye'deki tek yerli tasarım, yani bilgisayarın kasasını, düğmesini, ışığını, ayaklarını vesairesini her şeyini yapan Türkiye'deki tek firmayız arkadaşlar. Ve bunu 1 yıldır, 2 yıldır, 3 yıldır, 5 yıldır değil, çok uzun zamandır yapıyoruz. 15 yılı aştı. Bunun dışında daha sonra tanıtacağımız, yani bize ait olan yazılım bölümlerimiz vesaire var. Onları da göstereceğim. Bize çok gelen sorulardan bazılarına cevap vermek istiyorum. Mesela aldığımız sorulardan bir tanesi, ne RAM kullanıyorsunuz, ne kadar hızlı RAM'leriniz vesaire gibisinden. Sonra başka konularda da sorular var, onları da cevaplayacağım. Hem burada onlara da cevap vermiş oluyorum. Hem de siz de benzeri soruları soruyorsanız size de cevap gelecek. Arkadaşlar bu seri AMD tabanlıdır ve AMD tabanlı olan serilerde AMD işlemciler kullanıyoruz doğal olarak. AMD işlemcilerin hiçbir tanesi, en iyi model, en düşük model, hiçbir tanesi 3200 MHz'den yüksek RAM kullanamıyor. Yani ne demek istiyorsunuz bana derseniz, bu USB 1 portlu olan bir bilgisayara USB 3 bir cihazı bağlayıp ondan randıman alamamaya benziyor. Arkadaşlar 3200 MHz RAM desteğinin üzerinde AMD işlemcilerde performans alamazsınız. Bu kadar basit. Bunu ben belirlemiyorum. AMD işlemcileri belirliyor. Yani AMD işlemcilerin memory controller'ları işlemcinin içinde gömülüdür. Anakartlar bu konuya hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla memory controller'ı işlemcinin içinde olduğu için işlemci modelinden modeline belki bu iş değişebilir. Fakat şu an itibariyle en güçlü AMD işlemcisi ya da en hızlı çalışan AMD işlemcisinin memory controller ünitesi bölümü 3200 MHz RAM desteklemektedir arkadaşlar. Dolayısıyla daha hızlı RAM kullanırsanız da hiçbir fayda alamazsınız. Peki diyeceksiniz anakartlar niye bağırıyor 4000 MHz desteği var, 5000 MHz desteği var gibisinden. İsterse 100.000 MHz desteği var desinler. Arkadaşlar anakart üreticileri pazarlama hilesi yapıyorlar. Yani diyorlar ki bu RAM'ler benim anakartımda çalışır. Tamam çalışır eyvallah ama alabiliyor muyuz sonuç? Hayır. Peki ne işe yarıyor? Extreme overclock dediğimiz Bus hızını yükselttiğimiz takdirde her şeyin hızı artar arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, 3200 MHz bus hızı 100 alırsak 32 çarpı 100'dür. Siz bus hızını 120'ye çıkarttığınız zaman 32 çarpı 120 olur. Dolayısıyla işlemcinin her bir parçası, her bir yeri %20 oranında hızlanır. Memory controller'ı da hızlanır, işlemcinin çekirdeği, core'u, level 1 cache'leri, her şeyi. Tabii bunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu yapamıyoruz arkadaşlar. Bu normal bir şey değil. Bunu nitrojenle, hidrojenle, onunla bununla uğraşan arkadaşlarımız, extreme overclock'a giren arkadaşlarımız özellikle bus hızıyla veyahut da farklı RAM çarpanlarıyla, olağanüstü overclock modlarıyla bu işler biraz zorlanabiliyor. Ama biz böyle konularla ilgilenemediğimize göre ve bunları yapamadığımıza göre, yani bu paraşütle duran o hızlı arabalara benziyor. 300 metre, 500 metre sonra duran. Bizim konumuz değil. Biz normal çalışan bilgisayarlardan bahsediyoruz ve AMD burada 3200 MHz RAM limiti koymuş. Bunun ötesine ne yazık ki çıkamıyorsunuz. Yani başka bir işlemci çıkarsa günün birinde o başka. Fakat var olan bilgisayarlarda böyle bir durum var. Bu arada testimiz sonuçlanmak üzere arkadaşlar. Buradan da bir sonuç alalım. Bu sonucu bir değerlendirelim hemen. Bakalım ne aldık? 467.21 arkadaşlar. Görünüyor mu ekranda bilmiyorum. Yüksek olarak en yüksek ulaştığımız ekran kartı hızı 78 olmuş. Ve bunu değerlendirelim. Hemen ben daha önce açmıştım. Octane Bench'in sayfasındayız arkadaşlar. 3070'lerin 188 results gelmiş. Yani 188 sonuç gelmiş şu ana kadar oraya. Ortalamada da 403 almışlar. Yani dünyadan buraya gelen sonuçların ortalaması 403. Biz ne almışız? 467. Neredeyse 60 küsür puan fazla. Bu nedir? Gerçekten büyük bir fark. Mesela 3060 ile 3070 arasında sadece 30 küsür puan fark var. Bakalım başka 2080 Ti'den 3060'a ne kadar var? Orada biraz fazla. Bakalım 3080 var arkadaşlar. Burada bir sonuç diyor herhalde bir kişi almış. 459, yani onu geçmişiz. 3080'i bile geçmişiz. Ama burada ortalama 3080'i geçememişler. 547. Ama ona bayağı yaklaşmışız. Yani aslında şu olması gereken sonuç arkadaşlar. Biz bunun arasına kadar bayağı bir yaklaşmışız. Yani bizim minicik 3070'li bilgisayarımız 3075 hızına <laughs> gelmiş arkadaşlar. 3080'e yaklaşmış, yakalamak üzere. Şimdi gelelim RedShift diye bir testimiz var. Onu da bilenler bilir. Redshift'in böyle bir çalışma şeyi var ve Run Benchmark diye bir batch file vardır. Ben onu yazarak çalıştıracağım. Niye diyeceksiniz? Çünkü sonuç burada dursun diye. Yoksa geçip gidiyor, göremeyeceksiniz videoda. Yani aldığımız skoru değerlendireme açısından.
Bu arada işlemcimiz 5600X AMD'nin. Bundan bahsetmiş miydim bilmiyorum. RAM'lerimiz 64 GB ya da 32 GB modeller oluyor. Daha düşük versiyon yapmıyoruz arkadaşlar. 3060 ya da 3070 ekran kartları. 3060'lar zaten Ti diye geçiyor. Başka 3060 yok şu an henüz. Hard disk, SSD demeyeyim artık, SSD demiyoruz biz onlara. M2 NVMe hard disklerimiz diyelim onlara artık. İsim olarak da ne diyeceğimizi şaşırdık. Bu modülleri kullanıyoruz. Tabii normal klasik SSD'lerden çok çok hızlılar. 5-6 kat hızlılar. Artık onları kullanıyoruz yıllardır. SSD'nin adı kaldı tabii. Bir de normal SATA diskler kullanıyoruz. 3.5 inçlik 4 TB ya da 8 TB şu an kullanımda. Farklı modeller zaman içinde oluşturabiliriz. Fakat altyapısal olarak en çok 4 ya da 8 TB kullanıyoruz. Sebepleri de şu. Oyun yükleyen arkadaşlarımız bilir. Oyunlar artık çok büyüdüler. 100 GB'ı geçen oyunlar var. Dolayısıyla artık normal bir SSD ya da M2 kapasitesi buna dayanmıyor. Ve açık söylemek gerekirse oyun oynarken de SSD'den oynamışsınız ya da normal diskten oynamışsınız arasında tabii yükleme zamanlarında minik farklar var ama oyunu oynarken yani FPS değeri anlamında hiçbir fark oluşmuyor. Dolayısıyla önemli olan oyundaki yani akıcılık ve performans olduğu için açıkçası biz oyunları depolamak için 4 TB'lık ya da 8 TB'lık ikinci bir diski tavsiye ediyoruz. Steam klasörlerini ya da Ubisoft'un ya da Epic Games'in ya da başka bir şeyi yükleyeceğiniz zaman orayı göstermenizi ve oraya oyunlarınızı kurmanızı öneriyoruz. Ve bunun için de bir altyapımız var zaten. Bunlar için de ayrı videolar çekeceğim. Bunun dışında çok kompakt olduğunu bilgisayarın biliyorsunuz. Bir tane taşıma çantamız var. Taşıma çantamız normalde aksesuardır ve tabii ücretle satılıyor. Ekstra bir aksesuar. Fakat bu süreçte N11'den sipariş eden arkadaşlarımıza orada belirtmememize rağmen hediye gönderiyoruz. İçlerinden bir de çanta çıkacak. Çantasına koyup rahatlıkla bu bilgisayarları bir yerden bir yere taşıyabiliyorsunuz. Çok hafif değiller. Fakat çok son derece taşınabilir oluyor çantaya koyduktan sonra tutup ufak bir valiz gibi götürebiliyorsunuz. Yazlığa götürebilirsiniz. Hafta sonları ya da başka bir zamanda arkadaşlarınız ya da akrabalarınız bir araya geliyorsanız oynamak için, bir araya gelmek için taşıyabilirsiniz. Yani neredeyse bir PlayStation ya da Xbox'a yakın bir kompaktlık sunuyor. Tabii gerçekten performans olarak olağanüstü. Çünkü dediğim gibi 3070 ekran kartının hızını bilenler bilir. Son derece yüksek performansı var.
Ve yani ondan da yüksek çalışıyor şu anda. Yani normal büyük bilgisayarlardan daha hızlı çalışıyor. Ben buna 3075 ekran kartı diye tabir ediyorum. Çünkü 3080 ile 70 arası bir hız veriyor. Şimdi burada yine Redshift'e bakarken testte sonucu alacağız birazdan. %86 olmuş. Değerlendirelim. 75 dereceye kadar ısıttı. Şu an 74-75 oynuyor. Daha belki maksimum değer tabi silmedik. Her testten her teste silebiliriz. Bir dahaki testte silelim onu. V-Ray yapacağım birazdan. 78'e kadar şu an itibariyle ulaştığımız en yüksek sıcaklık. 75 şu an Redshift'in ulaştığı sıcaklık. Ve hala 2055 MHz gibi gerçekten olağanüstü hızla çalışıyor. Arkadaşlar 3 dakika 51 saniye oradan görünüyor mu bilmiyorum. Burada oluşturduğu resme de bakarsak orada da zaten en köşesine şunu yazıyor arkadaşlar. Şurada göreceksiniz. 3 dakika 51 saniye diye süreyi oluşturduğu render resminde de yazıyor. Gerçekten bir 3070'li bir bilgisayar için olağanüstü bir performans. Bunu da bir kenara kaldıralım. Şimdi V-Ray sonuçlarına geçelim arkadaşlar. V-Ray'de bakalım nasıl bir sonuç elde ediyoruz. V-Ray'in kıyaslamalarını da aynı şekilde yapabilirsiniz. Varsa özellikle kendi bilgisayarlarınızda, arkadaşlarınızın bilgisayarlarında vesaire, bunlar sonuçta indirilebilen dosyalar. Bunların hepsi şu an kendi sitelerinde veriyorlar. Ücreti vesaire yok. Şimdi önce bir CUDA testi yapalım. Basalım. Bu arada sıfırlayalım bu sefer. Hem kaç dereceye kadar çıkartıyor. Size de tavsiye ederim. Eğer varsa bir bilgisayarınız referans olarak ısılarını da ölçün. Çünkü hem performanslı, hem çok az ısınan, hem küçücük bir bilgisayardan bahsediyoruz. Notebooklarla çok yarıştırıyorlar. 15 yılı geçti. Biz bu kasaları yapıyoruz. Hep bizim notebooklarla mukayese ediyorlar. Arkadaşlar notebookların hızı bizim bilgisayarlarımızın yarısı bile çıkmıyor arkadaşlar. Yani aynı özelliklerde, aynı işlemci diyorlar, aynı ekran kartı diyorlar, onu diyorlar, bunu diyorlar. Ama sonuçlar yarı hızında bile çıkmıyor arkadaşlar. Onun için lütfen notebooklarla bunları kıyaslamayın. Yani hiçbir alakası, hiçbir ilgisi yok. Sadece ismen benziyor. Yani adı aynı olan, soyadı aynı olan insanlar vardır. Görmüşsünüzdür belki Habertürk'te bir tane Mehmet Akif Ersoy var ama bir tane daha Mehmet Akif Ersoy var. Onlar ikisi değişik iki insan. Notebook'larda da yine bir pazarlama hilesi var. Zaten Mobile Edition diye yanlarına yazarlar.
Yani oradaki 1660 Super, 2060, işte 3000 bilmem ne, yani ekran kartları normallerle aynı değil. Artı bizimkisi normalden de hızlı çalışıyor. Dolayısıyla bir de o notebooklar uzun soluklu maraton koşamıyorlar arkadaşlar. Yani belki kısa testlerde fena çıkmayabilirler. Yani fena derken yine yavaş çıkarlar yarı hızlarında falan ama uzun soluklu çok yavaşlıyorlar. Bizim bilgisayarlarımız ısınmadığı için arkadaşlar 75 dereceye geldi en son. 1491 CUDA performansı aldık arkadaşlar. Yeni test alıyorum. Bir de RTX testi alıyorum. Bir de ona bakalım. Arkadaşlar bu sonuçları değerlendirebilmeniz için tabii ki referanslarınızın olması lazım. Demin Octane Bench'in sitesinde referansa baktınız. V-Ray'in ya da Redshift'in de varsa elinizde eşiniz, dostunuz, komşunuz ya da YouTube'da videolarda orada burada arayabilirsiniz. Dediğim gibi gerçekten olması gereken değerlerin çok üzerinde sonuçlar. Minik bilgisayarımız ve biz bunları bu arada taahhüt ediyoruz. Yani biz bu sonuçları alamazsanız bilgisayarımızı geri alıyoruz arkadaşlar. Yani herhangi bir hile hurda, çünkü birçok insan da şüpheyle bakıyor. Bu bilgisayarlar gerçekten bu kadar hızlı mı çalışıyor vesaire diye. Arkadaşlar özellikle ekran kartı ile ilgili şunu iddia ediyoruz. Randımanı düşmüyor. Yani isterseniz 50 saat çalıştırın, isterseniz 500 saat çalıştırın. Randıman hiçbir şekilde düşmüyor. Bunlarla da ilgili başka videolar çekeceğiz. Yani diğer bilgisayarların aksine zaman geçtikçe ısınma artmıyor. 3 dakika 50 saniyeden sonra bir daha hiçbir değişim olmuyor arkadaşlar. İsterseniz 1 milyon saat çalıştırın. 3 dakika 50 saniye içinde ısınabildiği kadar ısıtıyorsunuz. Ondan sonra bir daha hiç ısınmıyor. O kadar. Dolayısıyla gerçekten olağanüstü olaylar bunlar. Yani normal bir insanın aklına çok yatmıyor. Olur mu öyle şey falan diyen çok insan oluyor bize. Fakat durum bu. Yani ölçümler, testler, sonuçlar. Tabii gerçekten çok iyi bir tasarım var. Yani biliyorsunuz bir arabayı normalde havaya kaldırmak imkansızdır. Ama krikoyla çok kolay bir çocuk bile neredeyse kaldıracak hale gelebiliyor. Dolayısıyla tasarımla işler çok değişebiliyor arkadaşlar. O yüzden birçok insanın aklına yatmayan olağanüstü sonuçlar oluyor. Gördüğünüz gibi sadece 70-71 derecelerdeyiz. 72 dereceye geldik. V-Ray RTX testiyle sonucunu bunun da alacağız. 1806 skor olarak da buradan alıyoruz arkadaşlar. Şimdilik profesyonel test bölümünü noktalayalım. Çok hızlı bir de şuna bakalım. Onu da size göstermek istiyorum. Demin bahsettiğim AMD Ryzen 5950X yazalım arkadaşlar mesela Google'a ve bunu AMD'nin sitesinde bulup açalım. AMD'nin sitesini açalım, büyütelim ve bunu teknik bölüme indirelim arkadaşlar. Demin söylediğim şey Memory Specifications up to 3200 MHz diyor arkadaşlar. Bunu büyütüyorum size. Yani bu işlemci 3200 MHz'den yüksek çalışmaz.
Yani çalışmaz derken siz takarsınız, takılır, görür de ama çalışma hızı budur. Bunu sizin taktığınız memory belirlemiyor. Bunu işlemcinin memory controller belirliyor. Yani demin anlattığım gibi USB 1'e USB 2 de taksanız, 3 de taksanız 1 çalışır. 2'ye de aynı şekilde 3 de taksanız, 5 de taksanız 2 çalışır. Çünkü merkez orası. Dolayısıyla işlemcinin içindeki memory controller bunu belirliyor arkadaşlar. Up to 3200 MHz dediği 3200 MHz'e kadar demek. Dolayısıyla buradan da bunu tekrar belirtmiş olalım. Ve bu videoyu şimdilik sonlandırıyorum. Birazdan oyun videosu çekeceğim arkadaşlar. Oyun benchmarklarımız var. O testleri de birazdan size kazandıracağım. Sonuçlarını birlikte göreceğiz.